Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli dostlar, Konulu Hadis Metinleri adlı eserimizden namaz bölümümüze gelmiştik. Bu onuncu bölümümüze Müddessir suremizin kırk ila kırk sekizinci ayet-i kerimelerini tahliller ederek başlamak istiyoruz. Bu ayet-i kerimelerde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyorlar. Estağfirullah. Yetesâelûn anil mücrimin. Günahkarlar hakkında birbirlerine sorular sorarlar, sorular soracaklar. Mâ selekekum fî sakar. Bu cehenneme, bu ateşe sizi sürükleyen şey nedir? Kâlû lem neku minel musallîn. Onlar cehenneme düşmelerine ilk sebep olarak biz namaz kılanlardan değildik diyecekler. Yani namaz kılmamakla başlayan çözülme, e, insanın itikadi, ameli, ahlaki bütün sahalarındaki e, yıkımların da temel sebebini oluşturuyor demek ki. Biz namaz kılanlardan değildik. Ve bunun bir sonucu olarak, bunun bir getirisi olarak başka ne gibi bir özelliğe sahipti cehenneme düşenler? وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ. Miskin, yani bir dilim ekmek dahi bulamayan fakirlere, e, fakir ama e, ne diyelim, bir dilim ekmek bile bulamıyor. Miskinleri doyurmazdık biz. Yani namazla kazanılacak bir takım kişisel ve sosyal donanımlar vardı. Namaz kılmayınca fakirleri doyuramamak, doyurmamak gibi bir e, hastalık da bize geliverdi, gelmişti. Fakirleri doyurmazdık. Ve kunna nehudu ma'al haidin. Bir de böyle küfre dalan, şirke dalan, nifaka dalan, günaha dalan kimselerle beraber biz de onlarla dalar giderdik. Hani şimdi günümüzde bir kesim var ya özellikle, diyor ki namaz kılanın başına belalar, musibetler geliyor. Adam namaz kılmıyor ama bak böyle zevk-ü sefa içerisinde yaşayıp gidiyor. Böyle bir dalıp gittiğimiz bir hayat varsa bu bizim için hayır mı şer mi bir düşünmemiz lazım. Ya paramız var, sağlığımız var, İşte imkanlarımız var, şunlar bunlar var ama bu verilen nimetler Rabbimizin emirleri ve yasakları doğrultusunda kullanılıyor mu? Yoksa bu nimetler bizim kulluk yapmamıza bir perde mi oluyor, bir engel mi oluyor? Dolayısıyla böyle günaha dalmış, neyin ne olduğunun farkında değil, küfre dalmış, şirke, nifaka dalmış, fıska dalmış insanlarla beraber bize dalar gidersek, yaşadığımız hayatın farkına varamazsak, Allah muhafaza, biz de bu cehenneme düşüp de bu konuşmaları yapmak durumunda kalan insanların arasına girebiliriz. Rabbimiz muhafaza eylesin. Peki bakın baştan itibaren namaz kılmıyorduk, miskinleri yedirmiyorduk, doyurmuyorduk. Böyle günaha, isyana dalanlarla beraber dalıp gidiyorduk. Ve kunna nukezzibu bi yevmiddin. Ve din gününü yalanlıyorduk biz. Demek ki namazsızlık imana, küfre, nifaka, şirke, şirke doğru açılan bir kapı demek ki. Ee, Cenab-ı Hakk'ı tanıyacağız ki namaz kılalım. Cenab-ı Hakk'a kul olmak için bir gayretimiz olacak ki namaz bizi meşgul etsin. E, o zaman namazı terk, ibadetleri terk, iman esaslarında problemler, nihayetinde din gününü yalanlamak gibi acı bir fatura karşımıza çıkabilir. Hatta etanel yakin. İşte biz böyle, ya biz yaşayıp gideceğiz nasılsa, bu hayat hep böyle devam edecek. Bize hiç dünyada ahirette sıkıntı gelmeyecek. Günahlar, eğlenceler, farkında olmadan bir hayat, hiç fakirler, ihtiyaç sahipleri umurumuzda bile değil. Namazda kılmıyoruz, keyfe keder bir hayat yaşıyoruz derken yakin bize geldi. Yani ölüm gelip bizi buldu. فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. Ve şefaat umduğumuz, şefaatini beklediğimiz şefaatçilerin hiçbirisi de bize fayda vermedi. İnsan kimden şefaat umar? Der ki mesela ben bir cezaya düçar olacaksam işte parasını vereyim, o cezadan kurtulayım. Adamını bulayım, o cezadan kurtulayım. Ama hiç böyle hesap ettikleri gibi bir durum olmadı. Hiç kimseden ne bekliyorlarsa bekledikleri hiç kimseden bir fayda görmediler. Ve bütün bu e, trajik diyelim yani olayların temelinde ne var? Namazı terk etme var. O yüzden belki bilindik sözler ama tekrar etmekte fayda var. Hani hocam sanki namaz kılmayan kafir olurmuş gibi, müşrik olurmuş gibi bir ifade sanki anlaşılıyor. E, öyle demiyor e, ayet-i kerimeler. Ama e, kafirlerin, müşriklerin, münafıkların da namaz kılmadıklarını söylüyor. Yani namaz kılmayan bir insanın küfre, şirke, nifaka, fıska düşmesi an meselesidir. Bu bir bizim için muhafazadır, bir efendim kaledir namaz tabiri caizse. Zaten ayet-i kerimelerde Rabbimiz Namaz insanı fuhşiyattan, münkerattan alıkoyar buyuruyorlar. Dolayısıyla namaz bizim dünyada da ahirette de tabiri caizse bir sigortamızdır. Böyle bahaneler üreterek namazdan kaçmak yerine bahaneler üreterek namaza, camiye, cemaate, ibadete yönelmek daha sağlıklı bir yol olacak kardeşlerim. Evet, bir başka ayet-i kerime Nisa suresinin yüz kırk ikinci ayet-i kerimesi. Estağfirullah. İnnel münâfikîne yuhâdi'ûnallâhe ve huve hâdi'uhum. Allahu Teala münafıkların hile ve tuzaklarına e, karşılık verdiği, onları hile ve tuzakları içerisinde bocalar halde bıraktığı halde onlar Allahu Teala'ya hile ve tuzak kurduklarını zannederler. Ve izâ kâmû ilâs-salâti kâmû küsâlâ ve bir de namaz kılmaya kalktıklarında üşenerek, içlerinden gelmeyerek. Çünkü münafıklık içiyle dışının bir olmaması demek. Adam içten inanmıyor. Dolayısıyla namaza kalktığı zaman, geldiği zaman hareketleri de üşene üşene, istemeye istemeye geliyor. Yurâûnen nâse ve insanlara gösteriş yaparak namaza kalkarlar. Başka وَلَا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ اِلَّا قَلِيلًا ve onlar Allahu Teala'yı da çok az zikrederler. Yani dilleri, elleri, gönülleri e, zikirden o kadar uzaklaşır ki böyle çok nadir, belki isteklerinin dışında Allah der. Yani ayağı bir yere takılmıştır, hay Allah filan der yani. Bunun haricinde burada sayılan münafıkların temel özelliği de değerli kardeşlerim, e, Cenab-ı Hakk'a karşı, sonsuz güç ve kudret sahibine karşı efendim hile ve tuzak üretmeye çalışıyor. E Cenab-ı Hak senin benim her şeyimi zaten biliyor. İçimdekini de biliyor, dışımdakini de biliyor. Bu cüretkarlık efendim namazlardaki üşengeçlik ve insanlara gösteriş olsun diye namaz kılmak nifak alametidir. O yüzden biz müminler direkt bu ayet-i kerimenin muhatabı değiliz. Ama dolaylı olarak Rabbimiz, yani siz de namaza üşenerek geliyorsanız, siz de Cenab-ı Hakk'ı az zikrediyorsanız böyle bir takım alametler beliriyor demektir. Hile ve tuzaklar yapmaya çalışıyorsanız bir nifak alametleri vardır. Bu konuda dikkatli olun buyuruyor Rabbimiz. Rabbimiz cümlemizi nifakın görünenden görünmeyeninden, gizlisinden açığından muhafaza eylesin inşallah. Evet, İmam Müslim Hazretleri'nin sahihlerinde yer alan bir hadis-i şeriflerinde de Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyorlar. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor.
İnne beyne raculi ve beyne şirki vel küfri terkes salati. Yani bu üzerinde çok düşünmemiz gereken bir hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselam kişi ile şirk ve küfür arasındaki veya kişi ile şirk ve küfür arasında ne vardır? Namazı terk etmek vardır. Namaz bu kadar önemli bir şeydir yani. Namazı terk eden kimse yine Efendimiz Aleyhisselam kafir veya müşrik olur buyurmadılar. Ama namaz yoksa küfür ve şirk tabiri caizse nefesi ensemizde geziyor demektir. Her an bizi küfre ve şirke o namazın muhafazası, namaz bilinci yoksa düşürebilir. Allah muhafaza eylesin. Evet, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan anlatılıyor. Şüphesiz ki Allah, Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmuşlar. Şüphesiz ki Allah hapşırmayı sever, esnemeyi çirkin görür. Sizden biriniz hapşırıp aksırdığı ve Allah'a hamd ettiğinde bunu işiten her Müslüman üzerine o kişiye yerhamükallah, Allah sana merhamet eylesin demesi bir haktır. Esnemeye gelince bu ancak şeytandandır. Biriniz esnemek hali geldiğinde gücü yettiği kadar engellemeye çalışsın. Çünkü biriniz esnediğinde şeytan bundan dolayı güler. Şimdi namazla bu hadis-i şerifimizin ne gibi bir alakası var? Hani namazlarımızda bizim esnemelerimiz, gerginliklerimiz, gözümüz, kalbimiz, azalarımıza sahip çıkarak namaz kılmamız gerekiyor ya. Ve bir de şu yönüyle bir bağlantı var. Namaz kılmak demek dikkatli bir hayat yaşamak demektir. Yani ezanı, camiyi, namazı, ona göre vaktinizi, abdestinizi, yola çıkmanızı, her şeyinizi ona göre ayarlamanız demek. Bu bir uyanıklık hali insanda e, mecbur kılar, uyanıklık halini mecbur kılar. E, işte hapşuran insan nedir? Uyanık insandır böyle. Hapşurduğu zaman e, biliyorsunuz bilim insanları diyorlar ki insan hapşurduğunda bir an kalbi duruyor böyle. Ondan sonra tekrar geri çalışmaya başlıyor. Her hapşurmada Cenab-ı Hak bize yeni bir hayat lütfediyor aslında. O yüzden elhamdülillah diyoruz ve Rabbimize e, şükürler olsun ki bu günde belki yüzlerce, binlerce, milyarlarca defa lütfettiği hayatta namaz gibi bir nimet veriyor. Bundan dolayı da elhamdülillah dersek bu Rabbimizin hoşuna gider. Ama gaflet alameti, esnemeler, gevşeklikler, farkında olmadan bir hayat yaşamaya çalışmak, o da şeytanın Allah muhafaza hoşuna gidecek, bizi gülünç duruma, şeytan karşısında gülünç duruma düşürecek bir davranış olur.
Evet, bu hadis-i şerifimiz Buhari hadisimizdi değerli kardeşlerim. Şimdi paylaşacağımız hadis-i şerifimiz de yine İmam Buhari Hazretlerinin sahihlerinde Abdullah bin Zeyd radıyallahu anh'tan nakledilen bir hadis-i şerif. Abdullah bin Zeyd radıyallahu anh namazdayken kendisinde bir şey, yani bir hades vuku bulmuş gibi hisseden kimsenin halini Resulullah Aleyhisselam'a arz etti. Resulullah Aleyhisselam bir ses veya koku duymadıkça namazdan çıkmasın buyurdular. Bu hadisi şerifte hani el yakin la yeze, la yezulu bir şekki, yakin olan şek ile e, giderilmez. Biz kesin olarak abdestimizin bozulmadığını biliyoruz ama vücudumuzdan herhangi bir şey çıktı mı çıkmadı mı böyle bir şüpheyle namaz kılmamamız gerekiyor. Böyle bir şüphe oldu, ne yapacağız? Ya ses ya da koku, böyle bir şey yoksa namazımız, abdestimiz tamam ve namazımız tamdır e, deyip namaza devam edeceğiz. Evet, bir başka hadis-i şerifimizi paylaşalım. İmam Müslim Hazretleri'nin sahihlerinde yer alıyor. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki: Es-salatul hamsu vel cumuatu ilel cumuati keffâretun lima beynehunne mâ lem tuğşel kebair. Beş vakit namaz, cuma ve diğer cumaya kadar ki kılınan namazlar, bu beş vakit namaz arasındaki sabahtan öğleye, öğleden ikindiye, ikinden akşama, işte yatsıdan sabaha kadar olanlar ve bir cuma kılındı, diğer cuma kılındı. Aradaki küçük günahlara kefarettir. Büyük günah işlenmediği sürece namaz demek ki bizi temizliyor. O yüzden geçenlerde bir kardeşimiz diyor ki, hocam epeyden hani namaz kılıyordum ama cemaate iştirak konusunda biraz gevşek davranıyordum. Karar aldım diyor, artık yani mümkün mertebe camiye, cemaate iştirak ederek namaz kılmak, e, kılmaya çalışıyorum. Hocam hayatım tamamen değişti diyor. Tamamen. Şimdi farkında olmadan bir huzur hali başladı diyor. Tarif edemiyorum diyor. İşte onun temel sebeplerinden birisi bu. Aradaki günahlara kefaret olması ibadetin insanda bir huzur halini e, elde etmesine sebep oluyor kardeşlerim. Evet. İmam Müslim Hazretleri'nin sahihlerinde yine bir hadis-i şerifimiz var. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın naklettiğine göre Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyururlar. Kişinin camide cemaatle kıldığı namaz, evinde ve iş yerinde kıldığı namazdan yirmi küsür derece daha sevaptır.
Şöyle ki bir kişi güzelce abdest alır, sonra başka hiçbir maksatla değil, sadece namaz kılmak üzere camiye gelirse, camiye girinceye kadar attığı her adım sebebiyle bir derece yükseltilir ve bir günahı bağışlanır. Camiye girince de namaz kılmak için orada durduğu sürece tıpkı namaz kılıyormuş gibi sevap kazanır. Birinin namaz kıldığı yerden ayrılmadığı, kimseye eziyet etmediği ve abdestini bozmadığı müddetçe melekler Allah'ım onu bağışla, Allah'ım ona merhamet et diye o kişiye dua ederler. Yani bu kadar müjdeleri duyup da camiyi, cemaati, namazı terk etmek bir müminin, bir Müslümanın dünyasında asla düşünmemesi gereken bir durum. Ama efendim camiyi terk edişimiz, namazlardaki gevşekliğimiz maalesef e, hızlı bir dünyada yaşıyoruz. Hız ve haz çağı deniliyor ya bu çağa. Hız ve haz çağının maalesef bizi getirdiği e, kötü bir nokta diyeyim. Hocam ben namaz kılıyorum ya evde kılıyorum. E, çok güzel, evde de devam edelim ama mümkün mertebe camiye, cemaate iştiraki de ihmal etmemek lazım bu müjdelere ulaşabilmek için. Evet, İmam Tayalisi'nin Müsned'inde yer alan bir hadis-i şeriflerinde de e, Ubade bin Es-Samit radıyallahu anh aktarıyor. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Bir kimse rükû ve secdesini tam yaparak namazı güzel bir şekilde eda ederse namaz o kişiye beni muhafaza ettiğin gibi Allah da seni muhafaza etsin der. Namaz yükseltilir. Kişi rükû ve secdesini tam olarak yapmaz, namazını güzelce eda etmezse namaz ona beni zayi ettiğin gibi Allah da seni zayi etsin der. Namaz eski elbisenin dürüldüğü gibi dürülüp adamın yüzüne çarpılır. Bu da namazı kılan kardeşlerimizin, hepimizin namaza gösterdiğimiz özen ve tadili erkanı, hal ve hareketlerinin yerli yerince olması, farzı, vacibi, sünneti, müstehabı artı huşusu, hudusu, teslimiyeti, ihlası gibi o namazda Rabbimizin huzurunda olduğumuzu hatırlayacağımız alametleriyle namaz kılma gayretimizi e, canlı tutma. Efendimizin uyarısı bu noktada kardeşlerim. Evet, İbn Ebi Şeybe El-Musannef isimli eserinde Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edilen Efendimiz Aleyhisselam'ın şu hadis-i şerifini paylaşmışlar. En kötü hırsızlığı yapan namazdan çalan kimsedir buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. En kötü hırsız inne esve'en nasi serikaten ellezî yesriku salatehu.
Hırsızlık yapan insanların en kötüsü namazdan çalandır. Galu ya Resulallah, dediler ki ey Allah'ın Resulü, ve keyfe yesrikuha, bir kimse namazdan nasıl çalar? Kal la yutimmu ruku'aha ve la sucudaha. Rükûsunu ve secdesini tam olarak yapmazsa namazdan çalmış olur. Rabbimiz böyle bir hırsızlık yapmaktan cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. İşte o yüzden Rabbimiz Bakara suremizin iki yüz otuz sekizinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyorlar. Estağfirullah. Hafizu ala salavati ve salatil vusta. Namazları muhafaza edin. Yani istikrarlı bir şekilde namazı kılın. Ve hafıza ala, bir şeyi istikrarlı olarak yapmak demektir. Ve o namazlardaki halinizi de muhafaza edin. Başlangıç, orta, son hepsi aynı kalitede olsun. Ee, orta namazı özellikle muhafaza edin. Ve kumu lillahi kanitin. Ve namazı Cenab-ı Hakk'a boyun eğerek ona kulluğun bir alameti, işareti olarak kılın. Ve kumu lillahi kanitin. Allahu Teala'ya onun huzurunda, huşu içinde bulunarak namaz kılın demektir. Evet. Ebu Davud Hazretleri'nin sünenlerinde yer alan bir hadis-i şerif var. Hadis-i şerifimizin metnini okuyalım müsaade olursa. Ezanımız okunuyor ama. Enes bin Hakim ed-Dabbi valileri Ziyad'dan veya Ziyad'ın oğlundan korkarak Medine'ye gelmişti. Ebu Hureyre radıyallahu anh ile karşılaştılar ve Ebu Hureyre radıyallahu anh nereli ve kimlerden olduğunu sordu. O da kendisini tanıttı. Ebu Hureyre radıyallahu anh sana bir hadis nakledeyim mi diye sordu. Ben de tabii ki naklet. Allah sana merhametiyle muamele etsin dedim. Yunus hatırladığım kadarıyla bu hadisi Nebi Aleyhisselam'dan nakletti dedi. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın naklettiğine göre Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Şüphesiz ki kıyamet gününde insanların hesaba çekilecekleri ilk amel namazdır. Yüce ve celil olan Rabbimiz kendisi daha iyi bildiği halde meleklerine şöyle emreder. Kulumun namazlarına bakın. Tam düzgün kılmış mı kılmamış mı? Eğer namazı tam düzgün olursa tam olarak yazılır. Eğer tam düzgün olmazsa meleklere bakın kulumun nafile namazları var mı diye emreder Cenab-ı Hak. Eğer nafile namazları varsa farzlardaki eksiklerini nafilelerle tamamlayın buyurur. Sonra diğer amellerinden de bu şekilde hesaba çekilir buyurulmuş. Evet, İmam Malik Hazretlerinin Malik bin Enes radıyallahu anh'tan daha doğrusu rivayet edilen bir hadis-i şerifimiz daha var. Misver bin Mah- Mahreme yaralandığı gece Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın yanına girmişti. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı sabah namazına uyandırdı. Hazreti Ömer radıyallahu anh, evet namazı terk edenin İslam'dan nasibi yoktur buyurdu. Misver radıyallahu anh dedi ki, Hazreti Ömer yarası kanaya kanaya namazını kıldı, eda etti. Bu bilgiyi bizimle paylaşmışlar. Cenab-ı Hak kendilerinden razı olsun kardeşlerim. Şu iki cümleyle bitirelim. Sabah ezanlarında hocalarımız, müezzinlerimiz "Es-salatu hayrun minen nevm" diye bir uyarıda bulunuyorlar. Namaz uykudan hayırlıdır diyorlar. Peki niçin namaz uykudan hayırlıdır? Çünkü uyku nefsin çağrısı demektir. Namaz ruhun Cenab-ı Hakk'ın davetine icabet etmesi demektir. Uyku tabiri caizse ölümdür, ölümün kardeşidir. Namaz ise hayattır. Uyku bedenin rahatı, genişliği demektir. Namaz ise ruhun rahatlaması demektir. E, mümin ile kafir uykuda ortaktır. Namaz ise sadece mümine has kılınmış bir ibadettir. Bir de sabah namazı, işte fecir. Ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki, fecirde kılınan namaz, yapılan ibadetler şahitlidir. Onlara ekstradan melekler de şahitlik edecektir. E, sabah namazının farzı e, Cenab-ı Hakk'ın korumasına kişinin alındığını gösterir. Sünnet-i seniyyeyi dünya ve dünyada olanlardan daha hayırlı gördüğümüze bir alamettir. Sabah namazında okunan Kur'an-ı Kerim'e melekler şahitlik etmektedir. Rabbimiz her günümüze, her anımıza namaz şuuruyla, bilinciyle anlam verebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Hak Gazze'de, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, Sudan'da, dünyanın dört bir tarafında mazlum ve mağdur olan kardeşlerimizi mansur ve muzaffer eylesin. Cenab-ı Hak bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz bırakmasın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.